Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni güncelleme geldi. Ama yani bebek güncellemesine bakacağız arkadaşlar. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse biz şimdi geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar Valentines güncellemesi bitti. Şimdi yeni bir güncelleme geldi. Tabi dünya yerine döndü yine. Aynı döndü. Şimdi yukarıdaki dükkana bakalım arkadaşlar. Burada bebekler için her şey diyor. Yani arkadaşlar bu bebek paketi. Arkadaşlar bu bebek paketini alacağız. Şimdi diğerlerine gösterelim. Eğlenceye bukalemun diyor. Arkadaşlar ben bunları aldım. Ama bence siz almayın. Çünkü yani peti güzel ama şu kurbağa yani bukalemun kıyafetinin yani yürürken renk değiştirmiyor arkadaşlar. Bence elmasınızı çöp etmeyin. Benim elmasım çöp oldu. Onları da birazdan göstereceğim. Bunlar geldi. Arkadaşlar bunlar varmış. Motorcu şeyi. Burada arkadaşlar bisikletçi paketi var. Bisikletçi paketi işte. Bunlar zaten vardı biliyorsunuz bunları arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz şu paketi alalım. İkisini de alacağım. İlk önce bunu alalım. Aldım. Duvar kağıdı. Yine bir duvar kağıdı. Resim tahtası. Bebekler hani oynuyor ya işte uyurken onlardan. Masa. Beşik. Bebekler için yemek masası. Sandalye bu da. Bebekler için banyo. Bebekler için tuvalet. Ve bitti. Şimdi bunu alalım. Aldım. Evet, duvar kağıdı. Duvar kağıdı. Arkadaşlar bu küp galiba XD yazdığına göre arkadaşlar bu küpten PK XD yazabiliriz. Şey yapacağım. Halı. Küpler, yine oyuncak şeyleri. Hemen şunları da alalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizin için bunu da alıyorum. Aldım. Bebek yüzü, emzik, ayakkabı, şapka, pantolon, etek, kazak, Ve arkadaşlar bunları da aldık. Gördüğünüz gibi göstereyim. Arkadaşlar hemen giyinelim şunlara. Arkadaşlar iki tane bebek yüzü. Bence çok tatlılar. Önce bunu giymek istiyorum ben. Bu arada arkadaşlar adminin şeyi kostümü satışa çıktı, almak isteyenler alabilir. Ama gerçek parayla arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Neyse biz şimdi giyinelim. Arkadaşlar bir bu var. Bunu göstereceğim ilk önce. Arkadaşlar bence bu çok tatlı. Yani çok güzel bence. Yani bence bunu almaya değer çünkü çok tatlı. Ayıcıklı. Şöyle göstereyim. Ötekini de giyerim arkadaşlar. Diğer kurbağalı olan. Burada çıkıyor zaten. Bu bir dakika arkadaşlar, çantasını çıkartalım. Çantasını çıkartalım çünkü çantası bu setten değil. Evet. Tamam. Bence bu da çok güzel. Af, eldiveni kaldı. Ama bence güzel arkadaşlar, bakar mısınız? Yani bence çok güzel. Çok beğendim. Arkadaşlar. Emziği de ayrı olarak zaten. Şimdi ötekini etekli olanına bakalım bir de. Etekli olanı da çok güzel arkadaşlar. Vay. Etekli olanı da bayıldım ben arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle işte. Burada da bebek şeyi var. O vardı önceden de zaten. Arkadaşlar ben şimdi size bukalemun kıyafetini göstereceğim. Nerede o? Ve nerede? Heh, burada arkadaşlar. Bukalemun kıyafetini ve petini göstereceğim ben şimdi size arkadaşlar. Dur. Bu. Evet. Şapkası da var. Arkadaşlar bunun. Şu. Kulaklık yok. Eldiven var. Dur. Vardır herhalde. Evet. Şöyle göstereyim hemen. Ayakkabısı nerede? İşte burada. Arkadaşlar. Şöyle. Bunu emziği çıkartıyoruz. Çantası da bu. Arkadaşlar bu arada öteki yüzü de göstereyim. Bence öteki yüz de çok tatlı arkadaşlar. Neyse ama ben bunu sevdim. O yüzden böyle kalsın. Arkadaşlar ben bunu yani çok beğenmedim. Yani elmasım boşa gitti gibi geldi bana. Bu arada böyle koşarken yani yürürken arkasındaki kuyruk açılıyor. Bakın.
Ben renk değiştiriyor diye duydum ama sanırım değiştiriyor arkadaşlar. Bakın şurası mor oluyor arkadaşlar. Bakın şuralar mor oluyor arkadaşlar. Galiba renk değiştiriyor. Şöyle yapınca falan renk değiştiriyor. Bakın mor, pembe falan oluyor arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ben şimdi odayı düzenleyip geliyorum. Yani Hello Kitty evimde odayı düzenleyip geliyorum. Ve arkadaşlar odayı sonunda düzenledim. Yani çok oldu düzenlemesi. Şimdi girelim arkadaşlar. Zor oldu biraz. Arkadaşlar buraya iki tane beşiği koydum. Üstüne de şu şeylerden koydum. Dönen şeylerden koydum. Bence bu çok güzel arkadaşlar. Yani bence bebekler için daha iyi olabilir. Burada arkadaşlar küplerden PK XD yazdım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada halılardan böyle bir sürü koydum. Burada bebek masası bir de sandalyesi koydum. Bence bu da çok güzel. Ve resim tablosu arkadaşlar. Allah Allah. Bu tuşa basınca neden bir şey olmuyor ki? Allah Allah ya. Neden bir şey olmuyor acaba? O zaman bu tuşu neden koymuşlar ki? Neyse. Bunlar zaten vardı önceden arkadaşlar. Onları da koydum. Şöyle. Duvar kağıtlarını yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim. Yani normalde arkadaşlar bu bebekler için her şey olan pakete gelmeden önceki de nereden alacağınızı göstereyim hemen. Arkadaşlar önce bir dakika arkadaşlar. Evin içindeyken olmuyor. Ben çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz. Şu deneyim butonuna basıyoruz arkadaşlar. Şuna basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar buradan oyunlara giriyoruz. Ve arkadaşlar ondan sonra şuna giriyoruz arkadaşlar. Sweet Baby Arena. Buna giriyoruz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hızlıca. Hadi. Of, hadi. Evet. Arkadaşlar buradan istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Yani o paket yokken buradan alınıyordu. Arkadaşlar bu arada yeni eşyalar da geldi. Onları da göstereceğim. Arkadaşlar buradan aldıklarınızı, yani önceden buradan alınıyordu o paket gelmeden önce. Buradan alınca arkadaşlar Veya bunların hepsini alırsanız arkadaşlar, yani hepsi de sizde kalır arkadaşlar. Yani bunları alırsanız hepsi değil de bir tane veya hepsini alırsanız işte karar sizin. Bunlardan alırsanız yani kalıcı olarak sizde kalıyor arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktınız. Geri nasıl gireceksiniz? Arkadaşlar bakın şurada bir alışveriş sepeti gibi bir şey var. Dükkanın hemen yanında. Ona basıyoruz ve tekrardan geri geliyor arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu arada yeni eşyaları da göstereyim ben size. Şuradan hemen. Arkadaşlar bunlar vardı zaten. O yüzden bunları geçelim. Vardı bunlar zaten önceden. Evet. Şu üçü sanırım. Aynen. Nerede onlar? Ha. Arkadaşlar bir bu geldi. Sanırım bu tuşlu oyuncak. Bu var. Arkadaşlar. Ondan sonra bu var. Bunun ne olduğunu çözemedim yalnız arkadaşlar. Bunun ne olduğunu biliyorsanız yorumları yazar mısınız? Ben de öğreneyim. Bunun ne olduğunu ben bilemedim arkadaşlar. Şöyle çantaya koyalım. Arkadaşlar bir diğer oyuncağımız ise bu ayıcık. Yani oyuncak ayı tilkisi. Ama arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Böyle sarılabiliyoruz. Bakın. Ben bu tilkiyi çok sevdim. Arkadaşlar. Buraya da bakalım. Arkadaşlar. Oy yandık. Ama ilk önce bebek olalım en iyisi. Olduk. Şimdi bu parkuru yapalım. Hemen gidelim. Şöyle. Evet geldik. Bu sanırım arkadaşlar bebek parkuru. Neyse arkadaşlar şimdi gidelim şöyle. Arkadaşlar burası bebekler için çok güzel yapmışlar. Şöyle bebek tüneli yapmışlar arkadaşlar. Yalnız arada bir takılıyorum, o yüzden özür dilerim. Arada bir takılıyor. Şöyle gidelim. Hop. Hop. Takıldı yine galiba. Evet. Şöyle gidelim. Hop hop. Ve arkadaşlar buradan da çıkalım. Hop. Bir dakika. Hop hop. Buradan çıkılmıyor mu ya? Takıldık. Heh. Buradan geçelim. Şöyle. Şöyle zıplayınca daha çabuk gidiyorum arkadaşlar. Gidiyoruz. Şöyle gidelim. Hızlıca. Yani bunu kim akıl ettiyse bence güzel yapmış. Yani bebek parkuru. Şöyle zıplaya zıplaya gidelim arkadaşlar. Allah Allah. Arkadaşlar ben burada takıldım. Heh.
Ne? Bir dakika, buradan gidilmiyor mu? Heh. Buradan gidiliyor arkadaşlar. Şöyle. Heh. Şöyle buradan da gidelim ve geldik arkadaşlar. Şöyle buradan geçelim. Arkadaşlar parkurun sonunu yaptık. Gerçekten çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Şöyle tekrardan büyüyelim. Çünkü ben bunu kaydetmedim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ise 3. adaya gidelim. Hemen şöyle. Ve geldim arkadaşlar. Şimdi 3. adaya bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şurada dükkan var. Arkadaşlar bu arada bu portal var da deneyimlere gidiyor robotun içine. Hiç girmeyin o yüzden. Arkadaşlar burada yani iki kullanımlık şey pet işte. Arkadaşlar burada da dükkan var. İstediğinizi alabilirsiniz buradan da arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Duvar kağıtları. Arkadaşlar burada da işte bebek eşyaları falan var arkadaşlar. Dükkan. Şuraya gidelim. Burada ne varmış? Arkadaşlar sanırım normalde mutasyona uğrattığımız pete binebiliyormuşuz. Nasıl bir şey bilmiyorum. Bakayım bir. Okuyalım. Ne diyor? Of, çoklu evreni dengelemeyi ve binek sadık dostları sonsuza kadar geri getirmeyi başardım. Bunun için mutasyon makinemizi güncellemem gerekti. Hemen dene. Son seviyede 3 tekrar sadık dosta ihtiyacın olacak. Arkadaşlar bilim insanı böyle diyor, bilim adamı. İşte buradan normalde şeyleri mutasyona uğratıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu yapalım. Yaşasın. Artık mutant sadık dostuma binebiliyorum. Binek sadık dostuna dönüştürebildim. Ayrıca henüz binek hayvana dönüşmemiş mutant sadık dostların olup olmadığına bak. Yandaki tezgahta bulunan robotu kullanarak onları dönüştürebilirsin. Arkadaşlar buradan mı oluyormuş? Vay. Arkadaşlar normalde mutasyona uğrattığımız hayvanları binek hayvana dönüştürebiliyormuşuz. Arkadaşlar ben şunu yapacağım. Şöyle yaptım. Hemen bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şurada olmuş. Bakın binek işareti oldu. Hemen çıkartalım ve binelim. Bakın arkadaşlar binebiliyoruz. Çok güzel. Yani bence bu özellik de güzel bir şey. Yani güzel gelmiş bu özellik. Bunu da sevdim. Şimdi geri koyalım. Bir dakika şu gitsin. O yüzden böyle yapalım. Tamam. Bu arada arkadaşlar bukalemun sadık dostunu da göstereyim size. Yani bukalemun petini göstereyim.
Şöyle. Evet. Arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Ay, arkadaşlar renk değiştiriyor. Yalnız arkadaşlar ben bunu büyüttüm. Ama renk değiştirmesi çok güzel. Arkadaşlar yalnız bu petin normal ismi çok yani bir garip. Bence bukalemun koymaları daha iyi olurdu. Arkadaşlar sizce bu bukalemun petimin adını ne koyayım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yani bence bu pet de çok güzel. Arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar sanırım bukalemun petine şey yaptığımızda 5. seviyeye getirdiğimizde binek olabiliyor. Yani binebiliyoruz ama ben neden binebiliyorum? Yani binemiyorum. Arkadaşlar basıyorum ama olmuyor. Çıkıyor. Allah Allah. Neden böyle oluyor ki? Arkadaşlar bunun sebebini de yorumlara yazın. Gerçekten bunu da merak ettim. Yani neden şey olmadığını. Yalnız arkadaşlar ya isim çok garip, onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.